Şimdi aslında çiftin 16, 14, 6 ve 5 yaşında 4 tane çocuğunuz var.
Evet.
Hikmet, çocukların hepsi de senin yanında.
Evet, şu anda benim yanımdalar.
Önce iki küçüğü götürmüş, sonra yani kadın hayatını mı yaşıyor şu anda?
Şimdi aynen öyle. Şimdi biz 18 yıllık evliyiz. Biz severek evlendik. Tabii ki mutlu bir evliliğimiz vardı. Bu kaçmadan 2-2,5 sene önce hal ve hareketleri değişti. Zayıflamaya başladı, bisiklet sürmeye başladı, işte benden uzaklaşmaya başladı. Lavaboya bile dahi yarım saat 45 dakika sürecince telefonla giriyordu. Ve ben bunu sorduğumda ise ya cebimde unutmuşum gibi.
Ha, telefonla giriyor tuvalete, orada yarım saat.
Evet. Aynen. Ben bunu sorduğumda ise cebimde unutmuşum gibi akşamları devamlı kendini dışarı atıyordu. Dışarıda geziyordu. Ben neden evinle, çocuklarına benimle ilgilenmiyorsun? Niye kendini dışarı atıyorsun? Sebep ne diye sorduğumda ise sana öyle geliyor. Ben sıkılıyorum, bunalıyorum. Ve eve geldiğimde yemek son sıraları hiç hazırlanmıyordu. Çocuklarla ilgilenmiyordu. Devamlı bir telefon trafiği, telefonun şifresini değiştiriyordu.
Şifresi vardı ve onu değiştiriyor muydu?
Tabii ki, tabii ki kendi saklıyordu yani kendi vücudunda.
Senin telefonunda şifre var mı?
Benim telefonumda şifre vardı ama herkes biliyordu, çocuklarım dahil.
Ha.
Ve ben bunları sorduğum zaman suç oluyordu. Ve dedim ki karşıma aldım, sen dedim bir değişiklik var. Bunun sebebi neyse bana söyle ki ben de bileyim. Ona göre hareket yapalım. Yani aklında biri mi var, görüştüğün biri mi var? Yok dedi ya, sana öyle geliyor. Ben öyle bir insan değilim. Peki bu devamlı böyle sürdü. Tartışmalarımız oldu bu şekilde bunun üstüne. Yoksa bizim mutlu bir evliliğimiz vardı. Çocukların psikolojisi bozuldu. En sonunda bana dedi ki ben gidersem bir daha döndüremezsin beni.
Hiç gitti mi? Hiç daha önce gitti mi?
Hiç gitmedi. Hiç gitmedi.
Hı.
Bu dedim ki nereye gideceksin peki? Aklında biri var ki muhakkak bunu diyorsun. Sonra o zaman görürsün gibi. Annesi devamlı gelip gidiyordu. Annesinin bilgisi varmış zaten. En son annesi geldiğinde annesine söyledim, dedim ki kızından şüphe duyuyorum. O zaman boşa gitsin dedi ya, niye bekletiyorsun?
Sen şüphe duymaya yani iki, iki buçuk sene önce başladın.
Aynen. Evet.
Bu hal ve hareketleri, saçı başı değişmesi, hani zayıflayıp daha böyle kendine bakar olması.
Aynen. Aynen.
Ama Hikmet, şimdi karın 32 yaşında.
Evet.
Bir düşünüyorum, siz 18 senelik evliyseniz o 16-17 yaşında mıydı?
Evet. 15 yaşında evlendi. Yani ben de onunla 7 yaş var aramızda zaten. Severek evlendik biz zaten.
Tamam da 15 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz.
Evet.
Aile izin mi verdi yoksa önce beklediniz resmi nikah, yaşının dolmasını sonra mı nikah yaptınız?
Evet. Evet.
Şimdi 15 yaşında evlenip 4 tane de çocuk sahibi olan bir kadın düşünün.
Çocukluğunu bence doğru düzgün genç kızını yaşayamayan bazı şeylerden bıkabilir hakikaten.
Kesin. Tabii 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 tabii.
Tabii ki.
Çocuk sorumluluğu, 4 çocuk ama bu demek değil ki tabii adamdan adama git, adamdan adama git, onu demiyorum. Ama hakikaten bunalmış olabilir. Sen de acaba ona ne bileyim artık ben biraz kendime bakmak istiyorum, saçımı başımı değiştirmek istiyorum dediğinde karşı mı çıkıyordun?
Hayır, her zaman saygı gösterdim.
Saygı gösterdin.
Aynen.
Ve senin 18 yıl ona aşkın, sevgin hiç azalmadı, öyle mi?
Kesinlikle. Adıyla dahi hitap etmedim hiçbir zaman. Her zaman sevgim, saygım vardı. Ne istediyse bir dediği iki kesinlikle olmadı. Ve insanın zoruna da giden en çok bu. Babası 2007'de vefat etti. Annesi evlenmeye gitti. Kardeşleri ortada kaldı, ben baktım, büyüttüm. Ve işlerinde olsun, evlenmelerinde olsun, askerlerinde olsun her şeye yardımcı oldum. Ve benim yanımda büyüdü o iki çocuk. Ve ona rağmen annesi Van depremini hatırlarsınız.
Tabii.
Van depreminde onlar orada mağdur olduğunda benim yanımda aylarca kaldılar. Ben destekledim. Diğer zamanlarda herhangi bir sıkıntıları olduğunda benim evime gelirlerdi. Benim evimde başka hiçbir yere gitmezlerdi. Yani zoruma giden şu ki bunların mükafatı bu muydu acaba? Ve adamı benim evimin içine kadar sokup benim mahremimde yaşıyorlar bunu. İnsanın ağrına bu gidiyor. Ben bunu sordum ve Kur'an-ı Kerim'e el basarak 4 çocuğumun ölü yüzünü göreyim. Öyle bir şey yok dedi bir de bu kadın. Yani çocuklarını hiçe sayaraktan. Çünkü biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Yani bu kadar mı hiçe saydın? Çocuklarını da mı hiçe saydın yani? Ve bu sadece 3-4 kişinin bu şekilde. Telefonla görüşmeler Kırşehir merkezde 2 tane bir manav, bir konfeksiyoncu. Efendime söyleyeyim Mucur'da bir şahıs. Hatta bir tane normal kendi işini yapan bir şahıs. Yani bu 9. mu 10. kişi mi oluyor?
Ne diyorsun?
İnanın.
17 ayda, yani 1,5 senede bu kadar insanı mı hayatına?
Gerisi de var. O şüphelendiğim dediğim 2,5 yılına kaçtığı süre içerisinde tam 10 tane sevgili değiştiriyor arkadaş. Ve yani o şahıs da
Soyadını söyleme hiçbirinin. Evet.
kaçtığında adamın gidiyor işte bütün eşyalarını falan hepsi her şeyi aldırıyor.
Adam da evli, 3 çocuğu varmış.
3 çocuğu var.
İsa da evli bu arada.
Tabii ki. Ve yazışmalarda var. Eşi yalvarıyor İsa'ya. Diyor ki yapma, 8 aydır işte ne zaman çekiyorsa tarih belli değil. 8 aydır tanıdığım bir kadın için diyor yuvanı yıkmaya değiyor mu? Yalvarıyor kadın. Ve bunun üzerine bu iki şahıs hiç utanmadan o çocuklarının yüzüne bakmışlar ve bunu hiç yani kızarmadan yapmışlar.
Peki siz nereden gördünüz?
Nevşehir
Yani nereden biliyorsunuz öyle yalvardığını kadının?
hocam yazışmalar var hocam.
Ya size de siz yani nasıl elde ettiniz onu merak ettim.
Şu şekilde Eşime ve kızıma annesi güya telefon alıyor. Ama eşim değil, annesi değil. İsa bunların ikisine de telefon alıyor. Biri kendi telefonu. Ve biz kızımın telefonunu oynarken dosya içinde dosya, dosya içinde dosya, adam hep SS almış. Ekran fotosu almış hepsini. Yani Nevşehir Kapadokya'ya gitmişler, orada resim çekinmişler. Kırşehir'de ameliyat oldu damağında. Orada beni gönderip kızımı da başka bir yere gönderip arkadaşlarının yanına, efendime söyleyeyim o Kent Park dediğimiz bir yer var Kırşehir'de. Oralarda gezmiş tozmuş, resim çekilmiş ve bu Nevşehir'e gittiklerinde hocam bana dedi ki bir sohbete gideceğiz biz, dini bir sohbete komşularına, izin verir misin? Dedim git o zaman, yani yanlış bir yere gitmiyorsun sonucun neticesinde. Sabah gitti hocam, akşam saat 9'da geldi ve İsa ile buluşmaya gitmiş oraya. Bütün fotoğraflar mevcut sizde Serap Hanım. Yani insanın ağrına bu gidiyor.
Biliyorum.
Ve oraya gidiyor Miran, yani ona def ediyor, parasını yiyor. Miran denilen bir şahsa gidiyor. Onu da kendi karınca karınca yiyor. Onu da bırakıyor bu sefer Murat. Elbistan'da Murat diye bir şahısla beraberler. Yani insanlar artık kendine gelsin, uyansın. Bu yani melek yüzlü bir şeytan diyebiliriz yani tabiri caizse. Çünkü herkesi kandırıp hisleriyle oynayıp çoluk çocuğunu, milletin yuvasını yıkmasın. Benim canım yandı, kimseninki yanmasın. Çünkü benim çocuklarım perme perişan şu anda. Yani şu şekilde perişan psikolojik olarak. Ve benim 5 ve 4, 6 ve 5 yaşında çocuklarım var. Onlar resimlerini gördüğü zaman baba İsa amcamla annem şunu yaptı, Miran'la bunu yaptı diye söylüyor. Evin içinde bunları yaşamış.
Çok acı ya.
Of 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 of.
Çok acı ya.
Yani bu çocukların bu psikolojisini sen nasıl bir insansın ki bu çocukları bu şekilde getiriyorsun sen? Yazık günah değil mi? Hiç mi acımadın? Bana tamam önemli değil, hadi acımadın yani kafana takmışsın. Allah'tan korkmadın. Çocuklarından da mı haya etmedin? Boyun beraber çocuklarım vardı. Yazık günah değil mi? Baba diyor İsa ben geldiğimde diyor evdeydi diyor. Yemek yiyorlar diyor. Beni görünce diyor yatağın altına saklan diyor. Bunu söyleyen 6 yaşındaki çocuk.
Çok yazık ya.
Eyvah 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 eyvah.
Çok yazık.
Yani şu anda zor konuşuyorum. Gerçekten çok ağır bir durum. Allah kimsenin başına vermesin. Yani bilmiyorum, bir de utanmadan devlet buna tedbir nafakası sunuyor ya Serap Hanım. Beni icraya koyuyor. Hak etmediği para şeysinde. Sadece çocuklarım, 3 tane çocuğum, Zehra, Yiğit, Beyza, onun yanında sadece 7 ay kaldı. Diğer zamanlar zaten yine benim yanımdaydı. Ben getirmiştim.
Ve tutuyor bir de onu icraya koyuyor. Hani ne yap, amacın ne zaten?
Şimdi
Şu anda çocuklar ama senin yanında.
Benim yanımda, 5 aydır benim yanımda.
5 aydır senin yanında.
Evet, anneleriyle görüşmek istemiyorlar.
Hikmet Bey amacı ne dediniz ya? Bu işler başlamadan önce acaba depresyona girdi, bir ilaç başlamış mıydı?
Kesinlikle hiçbir şeysi yoktu hocam.
Hayır, bir şey içiyor mu? Çünkü bazı ilaçların yan etkileri yapar bunu. 10 tane böyle yani profesyonel <laughs> olmayan bir insan için sıkıntı çünkü.
Anlıyorum. Anlıyorum. Kesinlikle öyle bir şey yoktu hocam.
Yani ilaç kullanmadığı halde bu hayata girdi.
Hayır, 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 kesinlikle.
Ya insan şunu diyor mu Hikmet?
Ve sordum.
Ya ben bu kadınla 18 sene aynı yastığa baş koydum. Ben bu kadını nasıl tanıyamamışım?
Evet.
Bu yönünü nasıl insan, değil mi, çocuklarının annesi ya da erkekler yaptığında da kadınlar için aynı şey söz konusu. Ya 18 sene bu yüzünü nasıl görememişim?
Aynen öyle.
Bir insan ayrılabilir. Belki senin de tabii deşeceğiz şimdi. Hataların vardır, yapmışsındır kadına bir şeyler. Ama bu demek değil ki gidip 1,5 senede 10 tane sevgili değiştir. Git o zaman ailesi yok mu? Anası, babası, kardeşleri, bir şeyleri.
Var. Kardeşleri var. Kardeşleri zaten bunu dışladılar. Bu hatalarından dolayı konuşmuyorlar. Babalığı var, annesi var. Yani zaten orada Meman aşiretinden değil bir aşiretteler bunlar. Ama kimse kimseye söz düşürmüyor. Herkese böyle böyle sert bir tabirle uzaklaştırıyor. Babası, babalığı var işte Fehmi diye bir şahıs. O da böyle çok dinle düşkün bir insan ya. İsa ile evinde 20 gün çocuklarımın gözü önünde aynı evde kaldırttırıyor.
Misafir ediyor onları.
Tabii ki. Ve bir de bu şahıs biz böyle bir şey olmaz diyor. Hani aşiretiniz, hani din, hani kitap?
Ya bunun zaten dinle, onunla bununla alakası yok.
Yok öyle söylüyor.
Sen üvey kızın bile olsa evli bir kadını çocuklarıyla beraber yeni sevgilisiyle, daha kocadan boşanmamış sevgilisiyle, ne komşu da onları aynı evde tutsa ayıp bir şey.
Tabii canım.
Babası, annesi de tutsa ayıp bir şey yani.
Aynen öyle.
Peki sen bütün bunları, İsa'yı, Miran'ı, Murat'ı kimden öğreniyorsun mesela? 17 aydır ayrı yaşıyorsunuz ya.
Evet. Şimdi ben bu gittikten sonra ben bunu hani yanına gittim Van Erciş'e. Dedim ki bir hatam var mı? Hani şüpheleniyorum ama bir kanıt yok elimde. Yani üstüne toz kondurmak da istemiyorum yani işin açıkçası namusumuz, ailemiz. Gittim. Dayısı beni terminalden aldı. Dedi ki arabaya bindim. Oğlum derdiniz ne? Yani çok iyiydiniz siz. Herkes size imreniyordu. Ki gerçekten de öyleydi. Mucur'da, Kırşehir'de olsun herkes bize imrenirdi. Dedim ki ne yapmışım? Dedi ki ya sen bunu öldürmeye kalkmışsın. Evet. Günlük dedi alkol alıyormuşsun. Eve kadın getiriyormuşsun. Bunun günlük dedi çocukları ve eşini dövüyormuşsun.
Doğru mu bu Hikmet?
Kesinlikle. Dedim ki Ben hiçbir şey demeyeceğim dedim. Niye dedi? Yüzüne söyleyeceğim ben bunları. Gittik. Ve beni gördüğü zaman oda oda kaçmaya başladı. Dedim ki gel yüzleşelim. Ailem burada, dayılarım burada, anneannem burada, annem burada. Dedim yüzleşelim. Ben seninle konuşacak bir şeyim yok dedim. Tamam gel yüzleşelim işte. Dedim ki ben sana bunları bunları yapmışım ve kaçmadan önce Mucur'da benim konu komşuma kendi akrabalarına da bu şekilde tanıtmış beni. Dedim ben sana böyle böyle yapmışım. Dedi ben öyle bir şey demedim. Ya dedi herkes kendi uydurmuş. Dedim ki ya 40 kişi mi yalan söylüyor, sen mi yalan söylüyorsun? Dayısı orada müdahale etti, Allah razı olsun. Dedi kızım böyle böyle demedin mi?
Hı.
Yağı kızdırdı, üstüme dökecekti. Dayı sen öyle anlamışsın, ben öyle demek istemedim.
Aa, öyle mi?
Ve odaya geçelim, yalnız konuşalım dedim. Odaya geçtik.
Senin amacın oraya gitti aslında bir barışma yolu muydu?
Evet.
Yani bir deneme yaptın, gene bir şans tanıyayım mı dedin?
Aynen. Aynen öyle. Çünkü benim 4 tane çocuğum var.
Hı.
Çocukların bir tarafı yarım kalmasını istemedim.
Yani affedecektin.
Yani duymamıştım daha hiçbir şey.
Hiçbir şey duymamıştın.
Duymamıştım.
Hı.
Ve ben Van'dan, Erciş'ten dönüş yaptığımda kızım, küçük kızım da peşime düştü geldi. Kaynım Oğuz beni aradı. Dedi ki, o bana bu şu şekilde tabir eder. Baboş dedi geldiğinde beni kesin ara. Dedim sebep? Konuşacaklarım var dedi. Tamam dedim. O da sonradan duymuş bu olayları. Gittim. 2.30'da terminalden indim, beni aldı. Dedi ki çocuğu bırakalım bir konuşalım. Tamam. Çocuğu bıraktık. Dedi ki burada dedi bir gerçek ısı diye bir araba geziyormuş. Tanıyor musun? Dedim tanımıyorum ama devamlı burada. Bu aralarda geziyor bu adam. Dedi ki bu şahısla dedi Necmiye'nin dedi arası varmış. Ben tepki gösterdim.
Kayınbiraderin, yani Necmiye'nin kardeşi sana bunu söylüyor.
Evet. Kız kardeşi. Aynen. Tepki gösterdim dedim öyle bir şey olamaz. Yapamaz onu. Yapmaz dedim yani. Yapmaz. Adamı da aradım dedi. Her şeyi biliyorum. Necmiye de bana daha önce açıklamıştı dedi.
Bu hangisi bunlardan?
İsa.
İsa.
Evet.
Hı.
Şaşırdım, şok oldum yani elim ayağım boşaldı.
Sonra şeyi kim söyledi? Miran'ı kim söyledi?
Miran da benim küçük çocuklarım söyledi. Onları sonra getirmiştim ya.
Hı.
Çocuklar söyledi. Baba böyle böyle yapıyorlar Miran'la. Eve geliyor adam. İşte yatak odasında diye çocuklarım anlattı.
Bu arada bu ev hangi ev?
Annesinin evi. Erciş'te, evet.
Annesinin evine, gene o üvey babanın da olduğu eve İsa gitti, Miran gelmeye başlıyor.
Miran oraya gidiyorlar. Orada piknik yapıyorlar. Bu arada zaten İsa ile evi ayırıyorlar. İsa ile evi arıyorlar. Her türlü evi kuruyorlar. Miran bu sefer o eve gidiyor. Ama annesiyle de gidiyor Miran.
Ha, onlar biliyorlar. Peki sen evde yokken eve Miran'la beraber gelip mi evi boşaltıyorlar?
Tabii ki. Evet.
Sen iştesin o anda.
İşteyim.
Çocuklar nerede?
Çocuklarım evde.
Çocukların yanında yapıyorlar.
Şu şekil kızımı arıyor.
Diyor ki kızımın bir şeysi var, durumu vardı. Ondan dolayı kızı tehdit ediyor.
Hmm.
Diyor ki seni babana söylerim.
Hmm.
Elimden geleni yaparım. Baban seni döver, asar, keser. Şunları şunları diyor toparla.
Anne, anne. Anneye bakın. Evet.
Dediklerimi toparla, biz geliyoruz diyor. Miran ve akrabası, fotoğrafını atmıştım yanındaki erkek akrabası. İkisi geliyorlar, işte üçü. Kızı da kandırıyorlar. Kız tabii ki mecburen hazırlıyor. Arabaya yüklüyorlar.
Neler götürüyorlar?
10 tane halı,
Oo.
hiç kullanılmamış, tencere seti, çatal bıçak seti kullanılmamış bunlar. Dikiş makinesi gibi. Yani bunlar benim gözümde değil. Benim zaten yuvam yıkılmış.
Bak gözünde değil de insan 18 sene sonra senin karın hiç çalıştı mı hayatı boyunca?
Kesinlikle çalışmadı.
Demek ki onların hepsi senin tarafından alındı.
Aynen.
Bir ev kuruldu. Orada 4 tane çocuk yaşıyor. Senin kaçtığın adam Miran sana eğer onları alıp da kuramıyorsa zaten adam değil o. Bir de aynı adam senin kocanınla beraber yaşadığın eve gelip o eşyaları almaya tenezzül ediyorsa gene adam değil.
Tabii kesinlikle.
Gene adam değil. Ve senin çocukların gözü önünde bu saydığın eşyalar bir arabaya yükleniyor.
Evet.
Çocukları orada yine bırakıyor.
Yok. 3 çocuğumu götürüyor. Büyük kızım ve en küçüğü götürüyor 2 taneyi.
Evet.
Onları da alıyor gidiyor. Tabii hani biri kalıyor.
Öbür ikisi kalıyor mu evde?
Yusuf kalıyor.
Biri kalıyor.
Evet.
Kaç yaşında o?
O 14 yaşında, şu anda 15 yaşında.
14 yaşındaki çocuğu o zaman evde tek başına bırakıyor.
Yok, onu uzaklaştırıyorlar.
Nereye gönderiyorlar?
Kızım diyor ki sen gezmeye git, arkadaşlarının yanına git diyor. Annesinin aklıyla. O da diyor ki tamam diyor, ben o zaman arkadaşlarımın yanına gideyim. Yani plan kuruluyor.
O çocuğu niye ayrı tutuyor mesela? Onun...
O şimdi bana her şeyi söyleyeceği için onu çocuklara ayırıyorlar. Küçükleri bırakmama sebepleri de yine her şeyi anlatacakları için.
Ama 14 yaşındaki çocuk da anlatır her şeyi.
İşte onun yanında yapmıyorlar bunu.
Ha, o gittikten sonra yapıyorlar.
Tabii.
Sonra sana anlatıyor bunları.
Sonra ben
Beni şöyle gönderdiler baba, böyle gönderdiler diye.
aynen geldikten sonra
Şimdi senin bir akraban telefondaymış. Alo.
Alo.
Efendim, neyi oluyorsunuz Hikmet'in?
Ben damadın abisi.
Hikmet'in abisi mi?
Ben damadın abisi.
Damat, damat ne yapsın?
Damadın abisi, hangi damat?
Damat.
Ben damat da onun abisi bu. Hikmet Yurdagül.
Hikmet'in abi. Hikmet abin mi söylesene?
bilmiyorum hangisi sesini de çıkartamam.
Hayır, onun damadının abisiymişsin sen.
Tuğrul Yurdagül.
Ha.
Erkek kardeşinin kayınpederi.
Evet.
Evet. Buyurun efendim. Ne biliyorsunuz evlilikleri hakkında?
Ben bu kişi son zamanda iyice cıvıttı.
Ha.
Bir başka birlikte olmaya kalktı.
Hı hı.
Son zamanda üstünü başını bir türlü değiştirmeye kalktı.
Hı hı. Nasıldı mesela üstü başı, nasıl oldu?
Yani daracık şey gibi pijama giymeye başladı.
Ha.
Affedersin,
Evet.
İnce pijamalar neler, ondan sonra giyimi, kuşamı, saçı neyi, her şeyi değişti yani.
Hikmet sen de anlat. Nasıl değişti? Nasıldı? Nasıl giyiniyordu? Nasıl giyinme?
Abla şöyle söyleyeyim. Normal benim eşim kapalıydı.
Evet.
Tabii başını kapatmadı ama mesela bir pantolon falan giydiğinde uzun tunik falan giyerdi.
Üzerini örtecek şekilde.
Evet.
Evet.
Ama bu sefer bana taytlar, daha dar veya dekolteli elbiseler aldırmaya başladı.
Ha.
Onlarla geziyordu. Hani ben dedim ki sen böyle utanırsın ve bunu yapmazsın. Niye bunu yapıyorsun dediği zaman ya zayıflıyorum ya özgüven geliyor kendime diyordu.
Çok mu kiloluydu önceden?
Kiloluydu.
Peki bunları giymesi seni rahatsız mı ediyordu?
Rahatsız etti ama yine de seslenmedim yani. Kesinlikle sesimi çıkartmadım.
Al dediğinde alıyordun yani.
Aldım. Ve kaçmadan bir hafta 10 gün öncesinde elbise alalım mı dedi. Ben beden işçisi olarak çalışıyorum. Bir iş yaptım. Cebime de biraz para geçti. Dedim gidelim alalım. Gittim. Aldım. O elbiseleri aldıktan sonra kaçtı. Onları da aldırdı yani bana.
Ne tür elbiselerdi mesela?
Pantolon, işte tight, üst giyim gibi, iç dış yani her şeyini aldım.
Ha. Bayağı toplu alışveriş yaptırdı.
Aynen öyle.
Yani çeyizini düzdürmüş neredeyse Serap Hanım.
Aynen hocam.
Bir de saçını değiştirdi dedin. Nasıldı, nasıl yaptı saçını?
Şimdi şöyle saçını değiştirmedi. Saçı tesettürlü yani kapalıydı, açmadı saçını. Ama diğer tarafları her şeyini değiştirdi.
Giyim, kuşam, tarz değiştirdi yani.
Aynen. Aynen. Makyaj yapmayan insan makyaj yapmaya başladı. Yani kesinlikle benim evlilik süresince son o yıllardaki haricinde kesinlikle boyaya karşıdır. Resim çekinmeye karşıdır. Bu kişi güzel bir şey bir yer gördüğünde kendini resim çekiyor, çektirtiyor ve makyaj yapmaya başladı. Yani bunlar beni çok şaşırttı yani. Sorduğumda ise yalanlıyordu.
Sen evliliğinin süresince daha bakımlı olmasını, daha farklı giyin falan öyle şeyler söylüyor musun? Sen o halinden memnundun karının.
Kesinlikle. O haline seviyordum, evet.
Sen öyle seviyordun onu.
Aynen. Hatta zayıflayacağım dediğinde de abla ben dedim ki yani kime zayıflayacaksan ben seni zaten her halinle seviyorum.
Alan almış dedin yani.
Yani. Yani neyi gerek var yani? Hiç gerek yok ki. Ben seni her türlü seviyorum. Yani şunu şöyle söyleyeyim abla. Canını ver, verirdim yani. Çünkü ameliyat olduğunda sancısı tuttu yatağın başında ve oturup onu sabaha kadar bekledim. Diz çöktüm. Bir anne bir çocuğunu nasıl beklerse sabaha kadar o şekilde bekledim. 4. sezaryanda ölüm riski vardı. Benim döktüğüm gözyaşını hiç kimse dökmemiştir. Hastaneyi yıktım resmen. Yani ağlayaraktan, feryat ederekten bir şey olmasın diye. Ve Allah'a hep şunu diyordum. Ya Rabbi ona bir şey olmasın benim canımı al. Ama düştüğüm durum
Evet, şimdi çocukların için tabii çocukların yanında ama dördü de ama anne yok yanlarında.
Ama 18 yıl boyunca hiçbir şekilde böyle bir tavır sergilemeyen bir kadın, severek de evlenmişler.
Evet.
Ne oldu?
Yani 1,5 yıl içerisinde nasıl 10 tane adamı değiştirip bu şekilde yani ters ve yanlış şeyler yapabilir?
Ha, ne oldu bu kadına birden?
Ne olabilir? Ne
Yani
Birden.
olmuş olabilir? Yani 1,5 sene önce ne oldu?
iki ihtimal var. Yani bu hipomani, iki ihtimal var.
Evet.
Ya bir ilaç, sizin bilmediğiniz şekilde bir ilaç kullandı, onun yan etkisi ortaya çıktı. Bu şeyini bozdu. Yahut da bir kötü arkadaş edindi, ona uydu. İkisinden biri.
Aynen.
Necmiye ile en son ne zaman konuştun?
Hocam şimdi ben gittiğinden beri beni hep engelledi.
17 aydır sen bir kere bile konuştun mu?
Konuşmadım.
Yüz yüze de gelmedin.
Mesajlaştım. Kesinlikle.
Bu duydukların da hep duyumdan ibaret.
Duyumdan ve mesela fotoğraflar, sosyal medyada.
Fotoğraflar diyorsun. Mesela birisiyle işte TikTok hesabı açmış, faal değil ama açmış böyle bir hesap.
Evet. Evet.
Çocuklarından duydukların, kayınbiraderin bunu söylüyor ve sen bunların dışında Necmiye çocuklarını da hiç aramadı mı 17 ay boyunca?
Evet. Aynen.
Sonra aldın ya yana, 15 aydır sendeler ya, hiç aradı mı?
Evet. Evet. Zaten biz onu arayamıyoruz. O da bize ulaşmaya çalışıyor. Çocuklar istemiyor.
Peki, telefonda 17 aydır hiç konuşmadığın, halen nikahlı olduğun ve hakkında bazı iddialarda bulunduğun eşin Necmiye var. Necmiye, alo.
Alo, merhaba Serap Hanım, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim Necmiye, çok özür dileyerek seni bekleteceğim. Çünkü bir araya gideceğim. Dönüşte de sen bütün bu iddialara cevap vereceksin.